347 hattayım.
Yukarıdaki briefing salonundayız.
Nevra komiserim, herkes gelene kadar ben şu kuşkaşımı
Efendim?
Anlaşıldı. 2 dakika
Tabii
dışarıda bitirip geliyorum.
oradayım.
bekliyorum.
2 dakika hemen.
Çok manidar bir fotoğraf galiba komiserim.
Öyle.
Merhabalar komiserim. Merhaba.
Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. İskender'i bekliyoruz 2 dakika. Bir de Rüzgar da katılacak. Nasıl gidiyor? Var mı bir hareketlilik?
İyi, gayet temiz.
Yani herhangi bir şeyle karşılaşmadık.
Süper. Öyleyse işimizi iyi yapıyoruz demektir.
Öğrencilik yıllarım aklıma geldi. Duygulandım.
Bir günün İskender'i böyle beklemiştik.
Bu sefer Rüzgar'ı bekliyoruz yani.
<laughs> İşte şimdi İskender'i bekliyoruz.
Evet, şimdi
Hoş geldin Rüzgar.
Evet.
İskender'i bekliyoruz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Gel gel Rüzgar geç yanıma.
Rüzgar rüzgar gibi geldi de İskender inşallah yine Samsun pidesi yiyip tuvalette değildir.
Samsun pidesi yiyordu en son.
Yerime oturmuşsun.
O İskender.
Hem pideme laf ettin hem yerime oturdun.
Kim?
Kalk
Yok canım, öyle bir şey demedim.
İskender öne gel istiyorsan.
Ben görüyorum bunu.
Gel gel.
Evet.
Gel gel sen gel.
Bu kadarız herhalde. Evet, zaten son zamanlarda çok fazla haşır neşir olduğumuz bir konuyla başlamak istiyorum. Sokak yarışı. Son zamanlarda neredeyse her gün denk geliyoruz. Hepimiz az çok konuya hakimiz. Bugün de bulduğumuz ipuçları üzerinden ilerlemek istiyorum. Bu konunun üzerine düşüp eğer ortada bir suç örgütü varsa artık bu konuya müdahale etmemiz gerekiyor acil bir şekilde.
Evet, gördüğünüz gibi bilinen iki isim var elimizde şu an için. Biri Ferit Sor. İlk olarak yakaladığımız isim. Kendisi LS Motors'ta çalışıyor ve aynı zamanda Otos çalışanı. İkinci isim dün yakalanan Samet Eser. Yine aynı şekilde ne tesadüftür ki kendisi de LS Motors'ta çalışıyor ve aynı zamanda Otos çalışanı. Bu isimlerin ortak olarak söylediği bir şey var. Bilinmeyen numaradan bir telefon alıyorlar. Ve bir konum geliyor. Bir davet alıyorlar bilinmeyen numaradan. Aynı zamanda kimsenin birbiriyle iletişimi olmadığını söylüyorlar. Ve kod adı kullanıyorlar. Bütün bu yarış boyunca. Şimdi buradaki gördüğünüz gibi zaten açık bir şekilde gözüken bu isimler sosyal hayatlarında zaten yakın olan isimler. İkisi de aynı yerde çalışıyor. Hatta aynı iki yerde çalışıyor. Patronları da aynı kişiler. Dün de Tolga da bahsetmişti. Bunun üzerine de konuşmuştuk. Şurada bir noktada bağlanıyorlar sanki. Daha önceden hatırlarsanız LS Motors'tan Soner Özer'in Comet S2 aracı çalındı ve bir sokak yarışında görüldü. Bunu hatırlıyor musunuz ya da bilgisi olmayan var mıydı?
İki kere bu durum yaşandı komiserim.
İki kere mi? Düzelteyim, iki kere.
Hatta araç benim değil dedi. Başka birinde duruyor dedi garajda falan.
Doğru, evet. Aracın onun olmadığını iddia etti. Sonrasında ifadesinde aracı satın aldığını fakat hani taksitlerini henüz tamamlamadığını, bu süreçte de LS Motors'un garajında Davut Koçoğlu'nun sahibi olduğu işletmenin garajında beklettiğini söyledi. Sonrasında Davut Koçoğlu'nun ifadesine başvurduğumuzda da kendisi garajından esrarengiz bir şekilde aracın çalındığını söyledi. Herhangi bir bilgisi de olmadığını söyledi.
Aynı zamanda komiserim bu konu hakkında herhangi bir ihbar atmadığını şahıs
Doğru, evet. Bu da var.
Soner'in kendisine söyleyerek öğrendiğini, yani o olaydan sonra bile herhangi bir 911'e ya da karakolumuza herhangi bir ihbar atmadığını biliyoruz.
Evet, doğru. Her ikisi de. Yani ne Davut Koçoğlu ne de Soner aracı çalındığına dair herhangi bir ihbarda bulunmadılar.
Bir sonraki ortak noktaya gelecek olursak, ortak demeyeyim de aslında bulduğumuz bulgular olarak söylenen şey akşam saatlerinde genellikle toplanılıyor. Ve bu şahısların silahları bulunuyor. Dün bir polis memurumuza silah doğrultuldu. Yukarıda gördüğünüz görselde de 3 adet şüpheli bulunuyor. Totalde yani bu zamana kadar gördüğümüz en fazla 4 araçtı değil mi?
Olumlu.
Bunlardan birinin kadın olduğunu en azından Affan'dan aldığım bir bilgiye göre bir tanesinin kadın olduğunu biliyoruz. Diğer kalan üçünün de aslında tabii cinsiyetleri konusunda tam bir saptama yapamasak da erkek olduğunu varsayıyoruz bu şüphelilerin. Burada dönen bir eğer bahsedilen gibi bir durum varsa ki olabilir. Bahsedilen gibi bilinmeyen bir numaradan bir arama alıp sonrasında bir sokak yarışı düzenleniyorsa burada bir suç örgütü bulunuyor demektir. Bu konuyu hepimizin ciddiye alması gerekiyor. Eğer bu araçlarla ya da şüphelilerle karşılaştığımız anda olabildiğince yaklaşmamız adına bütün bilgileri kaydetmemiz gerek. Aynı şekilde burada bulunan isimlere de lütfen dikkatli olalım. Kendilerinin sosyal yaşamda zaten oldukça yakınlık kurduğunu biliyoruz. Ki aynı yerde çalışıyorlar. Bunların hepsi bir tesadüf olabilir mi? Bu büyük bir soru işareti. Ama tek tek ipuçları bizi sonuca götürecek. Buna inanıyorum. Buradaki amacımız aynı zamanda ortak çıkarlarının ne olduğunu da bulmak. En çok görülen araç tiplerini de ben tekrardan not edeceğim. Siz de lütfen bunun notunu düşün. Bu araçların çalıntı araç olduğunu biliyoruz. Araçlar söylenene göre organize eden, bu sokak yarışını organize eden suç örgütü tarafından temin ediliyor. Çalıntı araçlar yarışa katılacak kişilere tahsis ediliyor. Ve bu çalıntı araçlar kaynağı neresi? Bunları nereden temin ediyorlar? Bunu da gün yüzüne çıkartmamız gereken bir konu.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı benim kaçırdığım? Herkesin bilmesi gereken.
Şöyle komiserim, belki bizim yapacağımız hamleler özellikle kovalamaca sırasında, çünkü kararsız kaldığımız durumlar vesaire oluyor.
Hı hı.
Onları da netleştirirsek aslında herkes de bilir ne yapması gerektiği. Misal önümüze kıran araçlar, bizi pit ve ramleyerek olay yerinden uzaklaştıran araçlar.
Umut gel benimle.
Hı hı.
Bu gibi durumda ne yapmamız gerekiyor? Net olarak onu da direktif olarak belirtirseniz.
Eğer bir araç önünüze kırıp size pit veya rem uyguluyorsa ya da brake check yapıyorsa orada siz de müdahale etme hakkına sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda geçen günlerde yaşanan bir durum da oldu. Dışarıdan üçüncü bir isim kovalamacaya dahil olmuş. Bu tarz bir şey kabul edilemez. Böyle bir şeyin yaşanmaması gerekiyor. Eğer buna da şahit olursanız lütfen üçüncü bir şahıs kovalamacaya dahil olduğu anda müdahale edin. Öncelikle uyarın. Eğer olay yerinden uzaklaşmıyorsa, işinize engel olmaya çalışıyorsa gerekli müdahaleyi yapın lütfen. Çünkü orada o kovalamacaya, o olay yerine dahil olduğu anda kendi can güvenliğini de tehlikeye atmış bulunuyor. Ondan sonrası için biz sorumlu olmayız. Çünkü biliyorsunuz ki artık bu bir açık, bu şahısların silahları bulunuyor. Bizim de müdahale etmemiz gerekirse ortada kalan şahıs üçüncü şahıs olur. Onun dışında dediğim gibi eğer size uygulanan bir şey varsa burada müdahale hakkınız doğuyor.
Yani benim yaptığım şey doğru mu?
Rüzgar.
Evet.
Şimdi şöyle, orada eğer uzlaşabileceğin bir konumda değilsen, iletişim kuramıyorsan ve kendileri kaçmaya başladıysa doğru.
Sonuçta yani Affan sen anlat. Hı.
Yo, ben farklı bir konuda söyleyecektim de yani o zaten o anda şöyle gerçekleşti.
Evet Afan.
Hani ben bir nevi rehin alındım yani anlık olarak. Sonrasında da hani silahla rehin alındığım için galiba İskender ondan dolayı aslında ateş etti.
Hani ben de edebilirdim aslında ama ben de duraksadım nedense bilmiyorum.
Sen rehin alındığın için silahına davranman zor bir şey.
Yok o an o, demedim. Kaçtıktan sonra önlerinde hani
Yani kaçmaya başladıklarında evet silahına davranabilirsin.
evet. Duraksadım ben birazcık.
O olayın şokunu yaşamış olabilirsin. Ama böyle bir durum yaşandığında eğer uzlaşabileceğiniz bir konumdaysanız iletişime geçmeye çalışın şahıslarla. Tabii ki silahınız elinizde olsun, doğrultun iletişim sürecinde. Olabildiğince uzlaşmaya çalışın. Sonrasında kaçmaya başladılarsa polis memurunu sapasağlam bıraktıktan sonra herhangi bir can tehlikesi olmadığına emin olduğunuzda ateş açabilirsiniz. Çünkü bu, yani şöyle bir şey var. Burada bir polis memurunu rehin alma durumu var. Var mı başka sorusu olan ya da eklemek istediğin? Söyle Affan.
Komiserim bir şey de devam et Affan sen.
Şey diyecektim ben bu yarışlarla alakalı oluşturduğumuz forma bu Soner Özer miydi?
Doğru.
O beyefendinin bu yaşadığı işte Komet aracıyla alakalı olayları tutanağını aradım ama bulamadım. Öyle tutanak oluştu mu yoksa form oluşturuldu?
Hayır, öyle bir tutanak oluşturulmadı muhtemelen. Profiline not alınmıştı. Hatta bu şahsın aracı da çekilmişti. Kendisi geri almak için de bizimle iletişime geçti. Profilinden ulaşabilirsin ama detayları ben sana aktarırım ya da ben eklerim.
Tamam, bunun haricinde bu arada ben bugün Zafer'le görüştüm öyle hani konuştum öyle havadan sudan.
Hı hı.
O orasının müdürü gibi bir şey şu anda Ottos'un.
Doğru, evet.
Şey dedi bana bu Ferit ve Samet iki yerde de çalışıyor ama galiba bu LS Motors'tan düzenli olarak maaş almıyormuş. Prim usulü çalışıyormuş. Sattığı araç başına prim oluyormuş. Diğer tarafta da Ottos'ta da düzenli olarak maaş alıyormuş. Öyle bir konuşma geçti.
Sadece Samet için mi geçerli bu?
İkisi için de dedi.
İkisi için de.
Ama emin değil o da yani.
Bu yani dün konuşmamızın üzerine de şöyle bir durum da var. Bu arkadaşlar zaten hem aynı yerde çalışıp üstüne topluma açık alanlarda da zaten birlikte görülüyorlar. Ya bu olaya katılmalarında belki birbirlerinden haberleri olmayabilir. Ama yüzde kaç ihtimal, bu da kafamızı kurcalar tabii ki.
Evet Tolga, sen bir şey söyleyecektin.
Şöyle komiserim, olası bir yaya kovalamacası. Yani şahısların aracı kaza yaptı ve araç mobil değil.
Hı hı.
Şahıslar yaya olarak kaçıyor.
Evet.
Bu gibi durumda bir aracın muhakkak araçta kalıp şahısları araçta takip etmesi gerekiyor bence. Çünkü bu insanlar sürekli araç değiştiriyorlar.
Katılıyorum.
Birileri birilerini alıyor.
Hı hı.
Ve yaklaşan bir araç olursa şahısın o aracı binmemesi için lastiklerini ateş etme iznimiz de var.
Doğru.
Ya bundan çekinmememiz gerekiyor bence.
Doğru, evet. Tam olarak söylediğin gibi bu şahısların zaten telsizle iletişimleri var o süre içerisinde. Bu arada şunu da ekleyeyim. Yani şu an içinde herhangi bir karar çıkmadı. Bu konuyla ilgili görüşeceğim ben. Fakat muhtemelen artık bu illegal yarıştan, sokak yarışından tutukladığımız insanların ehliyetine el koyacağız. Şu an içinde henüz net değil, kesin değil ama ben tekrar bunu duyururum. Onun dışında Tolga'nın söylediği gibi bu şahıslar araçtan araca geçiyorlar. Yaya bir şekilde kaçmaya çalıştıklarında telsizleriyle iletişim kurabiliyorlar. Birbirlerinden haberleri oluyor kısacası. Dün yakalanan şahıs da zaten yakalandığını telsizde belirtmiş. Bununla ilgili bilgimiz de bulunuyor. O yüzden lütfen bir araç mobil kalsın olabildiğince. Eğer mobil bir birim yoksa da ya da ulaşamadıysa o sırada sadece hepimiz yayaysak bölgede ve kendisi de bir araca binmek üzereyse şüphelinin, o zaman lastiklere ateş açabilirsiniz. Böyle bir izniniz var. Bu arkadaşları gözlemlemeye devam edelim. Tabii ki yani gidip yanına sorular yöneltmeyin kendilerine. Bu durumu belli etmeden sadece gözlemleriniz varsa paylaşılan forma ekleyebilirsiniz. Muhtemelen sizde paylaşılmıştır, paylaşılmadıysa da hemen bundan sonrasında hemen paylaşalım onu da. Ekstra aklınıza gelen bir bilgi varsa onu da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde benim aktaracaklarım. Sorunuz yoksa teşekkür ederim vaktiniz için.
İlerleyen günlerde olursa yine de sorabilir miyiz yoksa böyle toplanmayı mı bekleyeceğiz Nevra Komiserim?
Yo, tabii ki sorabilirsin bireysel olarak. Aynı zamanda şunu da ekleyeyim. Bu şahıslarla bilmiyorum sosyal hayatınızda belirli bir arkadaşlığınız olabilir. Fakat işle arkadaşlığı karıştırmayın lütfen. Bunların hepsi gizli bilgidir. Hiçbir sivile aktarılmaması gerekiyor.
Bu konuda da dikkatli olalım. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz komiserim.
Biz teşekkür ederiz.
Ah, bağırma İskender.
Komiserim bu plakasız araç kullanmayla alakalı bir kanun ya da bir şey çıkacak mı?
Hı.
Yani sürekli plakasız araç yok.
Plakasız araç. Onunla ilgili bir şey yok değil mi?
Bugün Affan'la liman tarafında da bir araç gördüm. Motosiklette. Plakası falan hiçbir şey yok.
Tamam, onunla ilgili ben bir görüşeyim. Haklısın. Onunla ilgili bir ceza olması gerekiyor. Tamamdır. Var mı aklınıza böyle gelen başka bir eksik gördüğünüz bir şey?
Tamam. Aslında şey var komiserim, ben söyleyecektim de çok belki aynı yer değildir vesaire diye. Affan'la konuştum da Rüzgar'la konuşmuş.
Hı.
Bu bir araç çalıntı ihbarı gelmiş değil mi Affan? Daha sonra oradan bu yarışçılar çıkmış. <clears throat> Belli bir...
Yarışçı değil, sadece tek bir kişi çıktı. Onu kovaladıktan sonra yarışçılarla kovalamacaya başlandı yani.
Ha, tek bir kişi. Ha, aynen.
Rüzgar öyle söyledi de o otel mi emin değilim. Onu bir teyit etmek lazım.
Hı. Tamam.
Neydi otelin ismi? Rich bir şeydi. Ben bir sorup teyit edeyim.
Bu belediye binasının solu yukarısında kalıyor bu Richman'in o tarafta.
Aa, evet, orada bir motel var. Ama
Bir de şey var. Limanda yakalamıştık zaten. Belki o iki noktayı daha sık devriyeyle gözetleyebiliriz. Bilmiyorum.
yani şimdi şöyle, zaten limanda olabildiğince aktif devriye atan birim bulunduruyoruz.
Yani
Onun dışında olabilir, eğer böyle bir şüpheniz varsa ya da gördüyseniz oralarda da devriye atabiliriz.
anlaşıldı komiserim.
Olabildiğince olay yerindeyseniz, eğer herhangi bir yarışa katıldıysanız, kovalamacadaysanız, bodycam'inizden yakalayabildiyseniz fotoğraf ya da o sırada bilmiyorum imkanınız olur mu? Pek sanmıyorum ama fotoğraf almaya çalışın. Her bilgi bizim için önemli şu an için.
Rifle'ın olduğuna emin miyiz?
Anlaşıldı komiserim. Genelde belediye binasının orada çıkıyor bu kovalamaca.
Hı hı.
Ya bana bilmiyorum hep orada denk geldi. Kaan'la devriye atarken de orada denk geldi.
Hı.
Görüşürüz hadi.
Affan'la devriye atarken de orada denk geldi.
Olabilir, evet. Yani şöyle söyleyeyim, mesela şu sol taraftaki araçta bulunan şahsın maskesi maviydi. Ve dün yakalanan şahıs Samet Eser'in maskesi de aynı şekilde tıpatıp aynısıydı. Şu andaki bu fotoğrafta net gözükmüyor ama formdan görebilirsin.
Maskeler, giyinimlerde de bir bağlantı olabilir. Onları da gördükçe not etsek iyi olur. Aynı şekilde en çok kullanılan araçlar, araç tipleri. Bunları da not alalım. Renkleri olabilir. Her şey bağlantılı olabilir. Çünkü söylenene göre kod adları mavi, kırmızı, matbaa, böyle saçma sapan şeylerdi.
Hı, küllük, kravat falan öyle bir şeyler demiştim.
Aynen, bunların biliyorsunuz yani izlediyseniz bir sürü filmde var böyle şeyler. Bir bağlantıları oluyor. Bizim için önemli olan şeyleri not edelim olabildiğince.
Anlaşıldı komiserim.
Komiserim özel miydi? Gelebilir miyim?
Yo yo, gel Kaan.
Merhaba.
Hoş geldin.
Nasılsınız?
Hoş geldin.
Teşekkürler, iyiyim, sen?
İyiyim, teşekkür ederim.
Richman Oteli'ymiş bu arada.
Biz de sokak yarışıyla ilgili konuşuyorduk. Ne dedin?
Onun Richman otoparkından, otel otoparkından çıkarken görmüş.
Richman Otopark. Bu araçların
Onu da kaydettim.
çalıntı, yani yakalananların araçları çalıntıydı değil mi? Dünkünün öyleydi, onu biliyorum.
Evet komiserim, o gün Ferit'in de öyleydi. Bırakıp kaçtıkları araçlar da öyleydi. Yani genel olarak çalıntıydı, evet.
Ya bir de bazen galiba sistemimizde sorun oluyor.
Hı hı.
Plakayı ilk kontrol ettiğimizde herhangi bir şekilde çalıntı ihbarı düşmüyor sistemimize. Ama sonrasında birkaç defa daha kontrol edince ya da biraz süre geçtikten sonra tekrardan kontrol sağlayınca çalıntı olduğuna dair bir ihbar düşüyor.
Hı hı.
O da yanıltabiliyor bazen.
Gözükmüyormuş onlarda ya.
Komiserim aslında bir de şöyle bir şey var. Şimdi Affan'la bir kere denk gelmiş. Affan gelmiş daha doğrusu. Bu belediyenin o mekanikten çıkarken denk gelmişti Affan. Bunlar önce aracı çalıyorlar.
Aa evet.
Bir de üzerine şey yapıyorlar. Mekanikte tamir et de şey yapıyorlar. Artık modifiye ediyorlar. Aslında o mekaniklere de bir bakmak lazım gerektiği zaman. Şu an çalışmayan, aktif olmayan mekaniklere.
Onu mesela size söyledim mi hatırlamıyorum daha önce de bu bölgeden bir araç hırsızlığı ihbarı geldi. Sonrasında bölgede dolaşırken benim aracım hafif çarpmıştım ben.
Hı hı.
Tamir ettirmek için bu LS Customs'a girmek istedim. İçeride iki tane maskeli şahıs vardı. İki tane Eli miydi hatırlamıyorum tam modellerini. Biri Comet'ti pardon. Beni görünce zaten yok hani zaten kaçmaya başladı.
Konuşabildiniz mi? Ha, kaçtı mı?
Giderken de modifiye suç değildir diye bağırdı böyle.
Anladım.
Bu söylediğin motel civarında yani devriyeniz süresince rotanızı oraya da yönlendirebilirsiniz. Onun dışında formada aklınıza gelen bir bilgi olursa oraya da ekleyin. Bunu tutanağa çevirmemiz mümkün çünkü. Ben bu şu anda yansıttığımı da ekleyeceğim forma. Oradan daha net görebilirsiniz. Dediğim gibi
Anlaşıldı.
bebek adımlarıyla bu örgüte yaklaşacağız. Ben şu plaka ile ilgili bir konuşayım. Başka bir şey var mı size söyleyeceğiniz?
Yok komiserim, biz devam edelim.
Yani bu limanla alakalı olayla 3 gündür falan herhangi bir şekilde görüşümüz yok. İşte dün bir tek Mimi'yi görmüştük. Onun dışında herhangi bir şekilde motorlu kişi görmedik 2-3 gündür.
Anladım. Yani birkaç gün daha bölgede devriye atarız. Eğer herhangi bir sorun yoksa eski devriyemize döneriz öyleyse. Çünkü son zamanlarda gelen bir ihbar da olmadı. O aldığımız ihbarın üzerine. Öyleyse let's go.
Biz de o aile miyiz komiserim?
<laughs> Evet. Fast and Furious diyorum.
Ben dünkü olayı anlatayım mı?
Gözümü dinlendireceğim.
Aa.